Merhaba. Temel teknikler 4 ana başlıkta ilerliyor. Ikkyo, Nikyo, Sankyo, Yonkyo. Japonca zaten saymak Ichi, Ni, San, Shi. Yani 1, 2, 3, 4 dediğinizde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü temel teknik demek. Şimdi bunların sonuncusu yani Yonkyo olan tekniği yapacağız. Yonkyo dördüncü temel tekniği ifade ediyor. Bu tekniklerin temel anlamda gerek vücut formu, gerek duruş pozisyonu ve denge bozma unsurları birebir. Hepsi Ikkyo'dan çıkıyor, birinci temel teknikten. Sadece sonra birazcık daha farklılaşıyorlar, birazcık daha evrimleşiyorlar. Şimdi arkadaşım Tan ile size Yonkyo tekniğini göstereceğiz. Bunu yerde göstereceğiz. Ayakta ile yerde yapılan teknikler arasında çok az fark var. Sadece yerde yürümeyi bilmek lazım, Shikko yürümeyi. Onu da daha önceki videolarda göstermiştik. Şimdi yerde yapılan bu tekniği beraber göstereceğiz. Buradaki Shomenuchi saldırısında dikkat ederseniz hafif çapraz bir konumdayız. Çünkü karşıdan saldırmak mümkün değil. Hep bir tarafımızı öne götürerek vücut kitlemizi küçültüyoruz. Birazcık daha yan duruyoruz. Aynı benim şu anda size baktığım gibi. Eğer böyle bakıyor olsaydım saldıracak çok daha fazla yer olacaktı. Ama böyle durduğum için birazcık daha korunmalı, birazcık daha güvenli bir pozisyon. Saldırdığı zaman biz de üzerine doğru çıkıyoruz ve dirseği kafasına doğru itiyoruz. Bunu yaparken onun bileğini ilk etapta tutmuyoruz. Onun dengesi bozulduktan sonra yakalıyoruz. Hadi bir daha yapalım. Burada hangimizin saldırıyor, hangimizin tekniği yapıyor olduğunu neredeyse anlayamayacağımız bir zamanlamayla çıkış yapmalıyız. Dengesini bozduk, bileğini yakaladık. Sonra bu dirseğindeki elim hafifçe kayarak Yonkyo uygulayacağım bölgeye geliyor. Yonkyo'yu hemen buradaki kemiğimin çıkıntısıyla yapıyorum. Yani içeriye doğru bir noktasal basış yapıyorum. Kolunu böyle sıkmıyorum. Mutlaka bir noktaya doğru basmam lazım. Sonra yukarı hafifçe kaldırıp aşağı doğru basarak yürüyorum. Sonra da dizlerimin arasına kolunu dik bir pozisyonda alıp aşağı doğru parmağım, bileğim, dirseğim ve omuzumun tek bir çizgi haline geleceği şekilde bir bası uyguluyorum. Yapacağımız teknikte buradaki çizgi çok önemli. Bu ne kadar kırılırsa o kadar etkili bir pozisyondan uzaklaşırız. Ne kadar dik olursa o kadar az güç harcayarak bu tekniği uygulayabiliriz.
Buraya getiriyoruz. Eli tutmaya devam ediyoruz. Ama diğer elimle de aşağı doğru dik bir pozisyonda, yani elimi, kolumu, dirseğimi, omuzumu dik bir pozisyonda basarak tekniği bitiriyoruz. Bir de son kez bu tarafa doğru yapalım.